Selamun Aleyküm arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi akşamlarımız olsun.
Ankara'da bir gıda imalathanesinde çalışan İsmail Can Seçkin iş yerinde başına gelen kazayla ağır yaralanmıştı.
Ne örüyorsunuz? Ne işliyorsunuz arkadaşlarım? Akşam oldu bugün de Allah'tan.
Vermiştik haberini.
Cenab-ı Allah akşamımızı verdi hayırlısıyla.
Büyük de bir skandal vardı perde arkasında.
Ondan sonra çocuk gececi olduğundan gündüzün yaparken işlemedim.
Genç işçinin sigortasız çalıştırıldığı ve sigorta işlemleri yapılana kadar da ambulans çağrılmadığı iddiası.
Gelince salata yaptım.
Aile hala arkasında bu iddianın ve artık kesinlikle incelenmesi gerekiyor konunun, çünkü o işçi hayatını kaybetti.
Patlıcan vardı. Onu kızarttım. İçini doldurdum kıymayla. Pilav yaptım. Cacık yaptım.
Yani eğer iddia doğruysa belki de
Kuzu kulağı yıkadım. Aha arkadaşlar.
Kuzu kulağı değil Reko ya. Sen takmışsın kuzu kulağına kafayı.
Ben kuzu kulağı diyeyim de buna ha baksana. Çıkmış.
Kuzu kulağı başka bir şey.
Ha. Çıkmış baksana arkadaşlarım yemyeşil. Benim otum çıktı. İşte Allah ne verdiyse yiyecek arkadaşlarım. Çıkın gelin bak Samsun aşağı.
Kardeşim vefat etti. Kalbi dayanamadı, hayatını çekti acılarak ve bu ihmal zincirlemesini kardeşim bıraktı.
Yemek yiyecek şimdi. Ha. Çocuk uyuyordu, çekemedim. Fırını bile Mustafa yaşlıdı.
Çok değil, birkaç gün öncesine kadar tüm umutları tükense de İsmail Can Seçkin'in iyileşip eve döneceği günü bekliyorlardı.
Okul yazarlığım yok, açamıyorum numarasını bilip de arkadaşlarım. Mustafa benden iyi biliyor. Ondan sonra yemek yiyeceğim şimdi, akşam oldu.
Baklava ustası İsmail Can Seçkin iddiaya göre iş yerinde merdivenlerden düşerek ağır yaralandı.
Arkadaşlarım hadi size yurt dışı Türkiye beni seyreden kucak dolusu arkadaşlarıma selam.
Sigortasız çalıştırıldığı öne sürülen Seçkin'in sigorta girişi yapıldıktan sonra ambulansa haber
Hadi iyi
Arkadaşlarım şimdi
verildi. Yoğun
akşamlarınız olsun.
yemek yiyeceğim.
bakımda tedavi gören talihsiz genç yirmi iki günlük yaşam savaşını kaybetti.
Hadi iyi akşamlarımız olsun. Hadi arkadaşlarım. Hadi görüşürüz inşallah.
Adaletten